Selam arkadaşlar, bir diğer dolma kalem videosuyla daha beraberiz. Bu videoda size Platinum'dan Preppy serisinin bu dolma kalemini göstermek istiyorum. sıfır üç yani fine olan modeli. Şöyle de bir dış görünüşü var. Dışı bu şekilde arkadaşlar. Ben blue black olan renklisinden almıştım. Şöyle şeffaf bir yapısı var. Aynı Lamy'ye benziyor diyebilirim. Yani kısmen şeffaflık açısından andırıyor diyebilirim. Bunun haricinde şöyle bir kapağı var. Yaylı gibi. Şöyle de göstereyim. Şöyle bir kapağı var. Ucu da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle açıyorsunuz. Kartuşu da burada direkt takıp kullanabilirsiniz. Ben bunun kartuşundan da almıştım. Onu da göstereyim. Şöyle kartuşları oluyor arkadaşlar. Siz de bunu internetten ya da lokal kırtasiyelerden bulabilirsiniz. Dediğim gibi bu Platinum Preppy'nin aynı zamanda medium yani sıfır beş olan versiyonları da mevcut. Şu ana kadar benim gördüğüm renkleri sarı, yeşil, siyah, kırmızı, pembe bu gibi renkleri var. Yazımı şaşırtıcı bir şekilde gayet akıcı, ince bir uçlu kalem olmasına rağmen gayet akıcı bir şekilde yazıyor. Size de birazdan göstereceğim zaten. Yani normal kağıtlarda bile güzel yazdığını söyleyebilirim. Onun haricinde fiyat anlamında ben H S Kırtasiye'den almıştım. elli altı elli sekiz lira gibi bir fiyat ödemiştim. Ama bugün gittiğim lokal kırtasiyede aynı kalemi kırk T L'ye gördüm. Tabii bu biraz üzücü oldu ama en azından diğer renklerini oradan alabileceğimi <laughs> öğrenmiş oldum. Dilerseniz yazımına bakalım. Yazım da bu şekilde arkadaşlar. Kaweco, Lamy, bu da Platinum Preppy. Lamy içlerinde en kalın yazanı Fine'a göre diyebilirim. Kaweco ile Platinum Preppy hemen hemen aynı gibi ama sanki Platinum Preppy daha da ince yazıyor gibi geldi bana, bilemiyorum. üç kalem de gayet güzel kalemler. Platinum Preppy yani bilemiyorum elli T L gibi bir fiyata gayet güzel yazan bir kalem. Yeni başlıyorsanız tercih edebilir. Lamy de güzel diyebilirim. Yani Lamy'yi kullandıktan sonra ben zaten bu kalemlere merak saldığım için Lamy'nin bu konuda başarılı olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Eğer renkli yazmayı seviyorsanız, hem ucuz olsun hem de güzel yazsın istiyorsanız Platinum Preppy'ye bakmanızı tavsiye ederim.